Arkadaşlar merhaba, Kripto Teknik kanalına hoş geldiniz. Bugün Altuğ İstanbul dışında olduğu için ve yayına yetişemediği için ben yayını yalnız yapıyorum. Kısa bir kayıt alacağım. Piyasada bir iki önemli gelişme var. Ona bir bakalım. Bitcoin tarafındaki fiyatlamaya bir bakalım. Şöyle e, kısa bir durum analizi yapmış olalım. Hiç vakit kaybetmeden önemli gelişmelerle başlayalım. İlk gelişme Binance tarafından gelen, eskilerden gelen bir haberin şimdi gün yüzüne çıkmasıyla alakalı bir durum. Gary Gensler biliyorsunuz şu anda A B D tarafında S E C'in başındaki isim ve kripto paralarla olan ilişkisi çok tartışmalı. Aslında kendisi S E C'in başına gelmeden evvel üniversitelerde kripto paralarla alakalı ders vermiş bir isim. Yani kripto paraların ruhunu, felsefesini, tekniğini çok yakından bilen bir isimden bahsediyoruz. Fakat tabii artık S E C'in başına geldikten sonra koltuğun ağırlığından mıdır dersiniz veya e, görüşlerin değiştiğini zannetmiyorum ama tabii S E C'in başına geldikten sonra sadece kendi düşünceleriniz değil, e, farklı konularda ister istemez işin içerisine giriyor ve kripto para ekosistemi tarafından son dönemde eleştirilen bir isim. Çünkü son süreçte biliyorsunuz menkul kıymet olayına çok takılmış durumda. Ethereum'un menkul kıymet olduğunu düşünüyor kendisi. Ben kesinlikle katılmasam da böyle bir kafa yapısı var. Şimdi Binance'la olan ilişkisi ne? Binance'ın kendisine iki bin on sekiz yılında danışmanlık teklifi götürdüğü ortaya çıktı. Ee, şaşırdım mı? Çok şaşırmadım. Binance gibi büyük borsalar aslında böyle önemli kişileri e, bir şekilde danışman olarak kadrosunda tutmak isterler. E, Gensler danışmanlık teklifini kabul etmemiş ama farklı konularda bir fikir alışverişi yapmışlar anlaşıldığı kadarıyla. Böyle bir haber piyasalara düşmüş oldu. İkinci e, gelişmemiz Ethereum tarafından. Tabii Şangay güncellemesi çok beklenen bir güncelleme. Çünkü Ethereum tarafında yaklaşık on sekiz milyon adet kilitli token'ın serbest bırakılacağı bir güncelleme ve tabii ki bundan sonraki güncellemelere de e, bir altyapı hazırlayacak olan güncelleme olması dolayısıyla Ethereum tarafında merakla beklenen e, güncellemelerden bir tanesiydi. Şöyle bir takvimlendirme şu anda yapılmış durumda. on dört Mart tarihinde Şangay güncellemesiyle alakalı son testnet aktif edilecek. Normalde Şangay güncellemesinin Mart ayı içerisinde, Mart sonuna doğru aktif edilmesi, ana ağda aktif edilmesi bekleniyordu. Fakat son alınan kararda Nisan'ın ilk yarısı, yani on beş Nisan'a kadar ana ağda da Şangay güncellemesinin aktif edileceği belirtiliyor. Bununla alakalı ben fikirlerimi defalarca söyledim ama bir kez daha söyleyeyim. Bu kadar token'ın serbest kalacak olması, yani on sekiz milyon, yaklaşık on sekiz milyon token'ın serbest kalacak olması Çok büyük bir satış baskısı getirir mi? Kulağa tabii böyle yüz yirmi milyon arzı olan bir şeyde on sekiz milyon token serbest kaldığı zaman ulan yani burada çok büyük bir satış baskısıyla biz karşı karşıya kalabiliriz gibi her ne kadar kağıt üzerinde gözükse de tabii ki bir satış baskısı oluşturacaktır ama ben böyle beklendiği ya da bazılarının beklediği gibi diyelim, ben zaten böyle bir şey beklemiyorum ama bazılarının beklediği gibi hani böyle Ethereum tarafında fiyatlanmada korkunç böyle aşağı çakacağını açıkçası düşünmüyorum. Bunda iki tane sebebi var. Bunlardan bir tanesi zaten bu ağ içerisinde Ethereum tarafında tokenlarını kilitleyenler, Ethereum'larını kilitleyenler çok yüksek fiyatlardan kilitlediler. Birincisi bu. İkincisi Bakkal Sefer amca burada Ethereum ağında Ethereum'larını kilitlemedi. Genelde Ethereum tarafında burada Ethereum iki sıfıra e, kilitlemeyi yapanlar Ethereum ağına gönül vermiş insanlardı. Bu bağlamıyla baktığınız zaman da ben buralardan yani Ethereum e, bu seviyelerdeyken, düşük fiyat seviyelerindeyken bu kişilerin Ethereum'larını yok fiyata satacaklarını açıkçası düşünmüyorum diyeyim ve Bitcoin tarafındaki fiyatlanmalara yavaş yavaş geçelim. Tabii Bitcoin tarafında ben bu kaydı alırken yirmi iki bin dört yüz dolardan fiyatlanan bir grafikle karşı karşıyayız. Ben son süreçte hep şunu söylüyorum. Teknikten ziyade temel verileri takip etmemiz gereken bir süre zarfından geçiyoruz. Ne demek bu? Tamamıyla dünyadaki makroekonomik dengelerden etkilenen bir Bitcoin fiyatlaması var. Makroekonomik dengeleri daha da böyle bir dar bir zeminde konuşacak olursak Fed'in faiz kararı. on dört Mart tarihinde enflasyon verisi gelecek. Bu salı yani yarın ee, Gangster diyecektim az kaldı. Powell e, Senato'da bir konuşma yapacak. Çok önemli. Yani orada bazı satı, konuşacağı bazı satır başları tabii tüm ekonomi piyasalarını yönlendirdiği gibi kripto para ekosisteminde de fiyatlanmalara yol açacaktır. Cuma günü, bu cuma tarım dışı istihdam verileri geliyor ve ondan sonra on dört Mart tarihinde de dananın kuyruğu kopacak. Enflasyon verisini hep beraber A B D'den gelen oranı görmüş olacağız. Bu da yirmi iki Mart'taki Fed'in faiz kararını birinci dereceden etkileyecek bir konu başlığı. Benim şahsi beklentim şu, son yayınlarda da neyi söylediysem aynı şeyi söyleyeceğim. Bitcoin tarafında en kötü senaryoyu yaşadığımızı düşünüyorum. Çünkü Bitcoin tarafında en kötü senaryoyu biz yaşarken F T X krizi vardı, Luna krizi vardı, Fed'in çok daha şahin açıklamaları vardı. Bunların hepsi çarpan etkisi yaptığında biz Bitcoin tarafında on beş bin dolarları görmüş olduk. Tekrar o fiyatlamaların oluşabilmesi için bu kadar kötü bir senaryonun, bu kadar kötü gelişmelerin tekrar bir araya gelmesi gerekiyor. Ben açıkçası bir daha Bitcoin tarafında on beş bin dolarların görüleceğini düşünmüyorum. Bu benim tabii ki kendi şahsi fikrim, benim beklentim. Bitcoin'in buralarda bir miktar daha oyalandıktan sonra yukarı yönlü artık bölüm sonu canavarı haline gelen yirmi beş bin iki yüz dolar seviyesini kırması ve bana göre yirmi beş bin iki yüzden sonra da otuz bin dolar kadar Bitcoin tarafında önemli bir direnç teknik anlamda önünde yok. Zaten bu kadar zorlanıp zorlanıp böyle bölüm sonu canavarı haline gelen dirençlerde teknik anlamda kırıldığı zaman yükseliş daha da sertleşir, yukarı yönlü gider. İnşallah beklentimiz, beklentilerim dahilinde olur ve Bitcoin tarafında yirmi beş bin iki yüz doların yukarı yönlü kırıldığını görürüz. Altcoin'lerde de tabii ki o zaman çok daha sert yükselişlere tanıklık edebileceğimiz bir zemin, bir ortam, bir senaryo oluşmuş olacaktır diye düşünüyorum. E, Perşembe günü canlı yayınımızı tabii ki e, buradan yapıyor olacağız. Eğer Perşembe gününe kadar fiyatlanmalarda sert bir hareket olursa e, tabii ki o zaman yine her zaman olduğu gibi acil bir canlı yayını buradan açmış oluruz. Bu tarz yayınlardan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen ihmal etmeyin. Videoyu beğenmeyi de lütfen ihmal etmeyin. Like atmayı ihmal etmeyin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bol kazançlar efendim.